Herkese merhabalar. Fethullahçı terör örgütünü ve onun kirli yüzünü anlattığımız videolarımıza devam ediyoruz. Bu hafta sizlere firari bir emniyet müdüründen bahsedeceğim. Fethullahçı terör örgütünün emniyet mahrem yapılanması içerisinde son derece kritik bir görev alan ve Türkiye'nin yakın tarihindeki pek çok olayda imzası olan firari bir emniyet müdürü Recep Güven'i anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Recep Güven'in adını ilk söylediğimde bazılarınız unutmuş olabilir. Ancak kendisi özellikle Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü döneminde Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'la girdiği polemik de gündeme gelmişti. Fakat son dönemlerde adı pek anılmıyor. Fethullahçı terör örgütünün emniyet mahrem yapılanması içerisinde kritik görevler üstlenen Recep Güven 1979 yılında Polis Koleji'ne girdi. 1987 yılında Polis Akademisi'nden mezun oldu. Polis Akademisi'nden mezun olduktan sonra önce Polis Akademisi'nde kısa bir süre görev yaptı. Tıpkı Ramazan Akyürek gibi Fethullahçı terör örgütü mensuplarının Polis Akademisi'ne girdiğinde kendileriyle aynı örgüte mensup Recep Güven'le karşılaştılar ve örgütsel eğitimlerini burada devam ettiler. Recep Güven Polis Akademisi'ndeki görevinden sonra Emniyet Genel Müdürlüğü'nde İstihbarat Daire Başkanlığı bünyesinde görevlendirildi ve 1991 yılında Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü İstihbarat Şube Başkanlığı görevine getirildi. 1991 terör örgütü PKK'nın Diyarbakır'da en etkin olduğu yıllardan bir tanesi ve Recep Güven 5 yıl boyunca Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü İstihbarat Daire Başkanlığı görevini üstlendi. Recep Güven'in Diyarbakır'da Emniyet İstihbarat Şube Başkanı olduğu dönemde o bölgede tam 463 faili meçhul cinayet işlendi. Bunlardan bazıları terör örgütü PKK'ya yakın iş adamları, bazıları bölgenin önemli kanaat önderi Müslüman isimler, bazıları da yoldan geçen sıradan insanlar sırf terör örgütü PKK'nın meşruiyet kazanması için faili meçhul cinayetlere kurban gitti ve bu süreçte Recep Güven 5 yıl boyunca Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü İstihbarat Şube Başkanlığı görevini üstlendi. Recep Güven Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü İstihbarat Şube Başkanlığı görevini üstlendikten sonra Emniyet Genel Müdürlüğü'nde İstihbarat Daire Başkanlığı'nda şube müdürü oldu. Ve biz onun adını yıllar sonra 15 Temmuz darbe girişiminden sonra Tuncay Özkan'ın bir itirafında bulduk. 28 Şubat'a meşruiyet sağlayan Azimendilerin lideri Müslüm Gündüz'ün evine düzenlenen baskında Recep Güven'in ve o dönem İstanbul Emniyeti'nde yer alan Ali Fuat Yılmazer'in parmağı olduğunu açıkladı Tuncay Özkan yıllar sonra. Tuncay Özkan'ın o tarihte Kanal 7 Haber Daire Başkanı olduğunu ve FETÖ elebaşıyla mahcup bir şekilde röportaj yapan bir isim olduğunu da hatırlatmakta fayda var. Tuncay Özkan bu itirafını 28 Şubat'tan seneler sonra 15 Temmuz darbe girişiminden de aylar sonra Halk TV'de yapmıştı. Ben Müslüm Gündüz'ün evine baskın düzenlendiğinde muhabire çekip sordum. Sen neden bu baskının içerisinde yer aldın? Adamın yatak odasından size ne diye seslendim. Bana Recep Güven'le Ali Fuat Yılmazer'in kendilerini çağırdığını söyledi. 28 Şubat FETÖ'cülerin yaptığı, Erbakan hükümetini devirmek için yaptığı bir organizasyondu şeklinde Halk TV ekranlarından açıklama yaptı Tuncay Özkan. Tuncay Özkan'ın bu itirafları meşhurdur. Tıpkı 15 Temmuz darbe girişiminden sonra kendisine 10 yıl önce verilen flash diski açıkladığı gibi. Bunu bir kenara bırakarak Recep Güven'e devam edelim. Recep Güven Emniyet İstihbarat Daire Başkanlığı'nda şube müdürlüğü görevini üstlenirken 1999 yılında Fethullahçı polis müdürleri listesinde yer alan bir isimdi. O listeyi hazırlayan Cevdet Saral ve ekibinin daha sonra Fethullahçı terör örgütü mensupları tarafından usulsüz dinleme yaptıkları gerekçesiyle haklarında kumpas kurulduğunu ve Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde soruşturmaya uğradıklarını da hatırlatmakta fayda var. O ekipten bir tanesi şu an İstanbul Emniyet Müdürü Zafer Aktaş. Zafer Aktaş da Fethullahçı polisler raporunu hazırlayan istihbaratçılardan bir tanesiydi. Ve o raporda Recep Güven'in adı Fethullahçı terör örgütüne bağlı emniyetçiler arasında yer alıyordu. Fakat Recep Güven'e hiçbir şey olmadı. Hatta 2001 yılında dönemin Emniyet İstihbarat Daire Başkanı Sabri Uzun'a Ergenekon şemasını sundu. Tuncay Güney'in bir dönem Türk medyasında oldukça yer eden ve şu an hahamlık yapan Tuncay Güney'in itiraflarıyla hazırlanan Ergenekon şemasını Sabri Uzun'a sunmuştu. Sabri Uzun o dönemki hatıralarında Recep Güven'i geri gönderdiğini ve bu operasyona başlamadığını söylüyor. Aynı Sabri Uzun, Recep Güven'in FETÖ'cü olduğuna hiçbir zaman inanmadığını, çünkü kendisinin Alevi kimliğiyle bilinen bir isim olduğunu, bu nedenle FETÖ'cü olduğuna itimat etmediğini açıklamıştı. Ama Recep Güven Fethullahçı terör örgütü mensubu olarak halen firari. 15 Temmuz darbe girişimi sonrası firari durumda olan ve kırmızı bültenle arama kararı çıkan Recep Güven'in hikayesi bununla sınırlı değil. Recep Güven 2001 yılında yapamadığı Ergenekon operasyonlarını Sabri Uzun'un Emniyet İstihbarat Daire Başkanlığı görevinden alınmasından sonra başlatmıştı ve Emniyet İstihbarat'ta Ali Fuat Yılmazerler, Ramazan Akyürek gibi isimlerin de olduğu o Emniyet İstihbarat Daire Başkanlığı'nda C5 şubesini kuran isimlerden bir tanesiydi. Ve o C5 şubesinde yasa dışı İslami oluşumlardan Muhsin Yazıcıoğlu'na kadar pek çok kişiyi usulsüz şekilde dinleyen bir adamdır Recep Güven. Recep Güven'in Emniyet İstihbarat Daire Başkanlığı'nda şube müdürlüğü görevini üstlendiği sırada yasa dışı dinlediği isimlerden bir tanesi Hrant Dink'ti ve Ramazan Akyürek'in Trabzon'da ayarladığı Yasin Hayal ve Erhan Tuncel aracılığıyla Hrant Dink suikastinde de parmağı olan bir isim. Öyle ki Hrant Dink öldürüldükten sonra Ankara'da FETÖ'cü emniyetçi istihbaratçıların buluşmasına Recep Güven ev sahipliği yapıyor. Recep Güven'in evinde Ramazan Akyürek, Ali Fuat Yılmazer gibi isimler toplaşıp şimdi ne yapacaklarını, nasıl bir yol izleyeceklerini kararlaştırıyor. Recep Güven'in bu buluşmaya ev sahipliği yapması örgüt içerisinde diğer emniyetçi istihbarat şube müdürlerinden daha ön planda olduğunu da gösteriyor. Recep Güven 2007 yılında Hrant Dink cinayeti sonrası emniyet istihbaratçılara ev sahipliği yaptıktan sonra 2009 yılında onu KCK operasyonlarıyla görüyoruz. Recep Güven KCK operasyonlarını kendisinin planladığını söylüyor. Hatta o dönem dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşüp yapılan çözüm sürecine karşı çıktığını iddia ediyor.
Bu iddiaları da nerede dile getirdiğini birazdan anlatacağım. Ancak Recep Güven'in hatıralarında oldukça ilginç bir şey var. Dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'le de görüştüğünü, CHP'de ise o dönem genel başkan olmayan grup başkan vekili Kemal Kılıçdaroğlu'yla 3 saat görüşüp kendisine bir rapor sunduğunu açıklıyor. Kemal Kılıçdaroğlu o dönem Ergenekon operasyonlarına karşı çıkmasıyla bilinen bir isimken Ergenekon operasyonlarının da mimarları arasında yer alan Recep Güven'le 3 saat boyunca görüşüyor ve bu görüşmeyi henüz inkar etmedi. Bu görüşmenin mahiyetine dair henüz bir açıklama yapmadı. Recep Güven Siirt Emniyet Müdürlüğü yaptıktan sonra Bülent Arınç'ın devreye girmesiyle Diyarbakır Emniyet Müdürü oluyor. Bunu kendisi mahkemede ben Kastamonu Emniyet Müdürlüğü'ne atanmıştım fakat kendim Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'ne gitmek istedim şeklinde açıklıyor. Oysa Siirt'ten Kastamonu Emniyet Müdürlüğü'ne atanacak bir emniyet müdürünün kendi isteğiyle Diyarbakır'ı yazdırması söz konusu değil. Bülent Arınç'ın araya girmesiyle Diyarbakır Emniyet Müdürü oluyor ve biz bambaşka bir Recep Güven profiliyle karşılaşıyoruz. 2009 yılında KCK operasyonlarını başlattığını iddia eden, terör örgütü PKK ile etkin mücadele ettiğini iddia eden Recep Güven, Siirt Emniyet Müdürlüğü döneminde PKK'lı teröristlerin cenaze törenlerini yaptırmayan Recep Güven, 2012 yılında Diyarbakır'da bir anda bambaşka bir kimliğe bürünüyor. Dağda ölen gerillaya üzülmüyorsanız insan değilsiniz şeklinde açıklamalar yapıyor. Diyarbakır'da öldürülen PKK'lı teröristlerin cenazesi neredeyse polis koruması altında bir tören edasında gömülüyor ve o dönem yaptığı açıklamalar nedeniyle Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Recep Güven'e sert çıkıyor. Diyor ki siyaset yapacaksan üzerindeki üniformayı çıkar. Senin işin terörle mücadele etmek, senin işin teröristle mücadele etmek. Sen bu şekilde açıklamalar yapamazsın. Fakat Recep Güven'e kefil olan bir isim var. Bülent Arınç. Diyor ki ben Recep Güven'in açıklamalarıyla gurur duyuyorum. Kendisi zaten yakından tanıdım. Oldukça başarılı bir emniyet müdürü. Bu açıklamaları da son derece yerindedir diyor. Ancak Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın grup toplantısında Recep Güven'e sert çıkması sonrasında dönemin İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin gönülsüz de olsa Recep Güven'e bir soruşturma açtırıyor ve soruşturma kısa bir süre sonra takipsizlikle sonuçlanıyor. Recep Güven'in ismini biz bu tarihten sonra daha fazla duyuyoruz. 17-25 Aralık kumpası sonrasında Recep Güven resen emekli edilen emniyet müdürleri arasında yer alıyor. Ve Recep Güven'in ismi usulsüz dinleme skandalından, iş adamlarına zorla haraca, o dönem işlenen faili meçhul cinayetlerden, bölgede terör örgütü PKK'nın ve misyonerlerin rahatça faaliyetlerde bulunmasına kadar çok sayıda olayda geçiyor. Recep Güven emekli edildikten kısa bir süre sonra Fethullahçı terör örgütünün yayın organı Zaman Gazetesi'ne bir röportaj veriyor ve o dönem Cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde yürütülen FETÖ'yle mücadele operasyonlarını İşgal güçlerinin faaliyetleri olarak söylüyor. Niye? Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bastırmasıyla 1763 FETÖ'cü Emniyet Müdürü resen emekli edildi. Ve gene Recep Güven'in ifadesine göre 260 bin polis başka yere tayin edildi. Yani Fethullahçı terör örgütünün emniyet mahrem yapılanması içerisindeki bütün unsurlarına bir şekilde dokunuldu o tarihlerde ve Recep Güven Zaman Gazetesi'nde kendisi gibi halen firari olan Doğan Ertuğrul'a verdiği röportajda bu durumdan şikayetçi oluyor. Ve Recep Güven bu operasyondan kısa bir süre sonra usulsüz dinleme operasyonu kapsamında gözaltına alınıyor. Usulsüz dinleme operasyonu kapsamında kimler var? Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'tan Güler Sabancı'ya, siyasetçilerden sanatçılara, hatta şu dönem FETÖ'nün tetikçiliğini yapan bazı sözde gazetecilere kadar pek çok ismin emniyet tarafından yasa dışı dinlendiği iddiaları üzerine başlatılan operasyon kapsamında Recep Güven de tutuklanıyor. Çünkü Recep Güven'in kariyeri Emniyet İstihbarat Daire Başkanlığı'yla İl Emniyet Müdürlüğü arasında geçmiş ve usulsüz dinleme operasyonları da onun şube başkanlığı yaptığı, hatta bir dönem vekaleten yönettiği Emniyet İstihbarat Daire Başkanlığı bünyesinde gerçekleşiyor. Ancak Recep Güven usulsüz dinleme operasyonları kapsamında gözaltına alınıp tutuklandıktan sonra 2015 yılındaki duruşmada tahliye ediliyor ve o tarihten sonra kayıplara karışıyor. Recep Güven usulsüz dinleme operasyonları kapsamında tutuklandığında mahkemede savunmasını veriyor ve verdiği savunma Sözcü gazetesinden Saygı Öztürk tarafından günlerce yayınlanıyor. Saygı Öztürk'ün Fethullahçı terör örgütünün Türk Silahlı Kuvvetleri imamlarından Hamdullah Bayram Öztürk'ün akrabası olduğunu hatırlatarak o yazılara tekrardan bakalım. Recep Güven'e göre Recep Güven PKK elebaşı Murat Karayılan'a operasyon yapacakken siyasiler tarafından engellenmiş bir isim. Recep Güven terör örgütü PKK'nın belini kıracakken siyasiler tarafından engellenmiş bir isim. Recep Güven o ifadelerde Kemal Kılıçdaroğlu'yla 3 saat görüşüp rahatsızlığını belirtmiş bir isim. Emniyet İstihbarat Daire Başkanlığı görevinde. Başbakanla görüşüp başbakan tarafından işine bak şeklinde cevap aldığını, ancak Abdullah Gül'e gittiğinde Abdullah Gül tarafından teselli edildiğini açıklayan bir isim. Recep Güven'in mahkemedeki ifadelerinde yok yok. Adeta bir süper kahraman. Zaten Recep Güven'in mahkemedeki ifadelerini doğrulayan bir gerekçesi de var. Recep Güven kariyeri boyunca 100 sicil puandan hiç aşağı inmemiş ve 200 başarı ödülüyle ödüllendirilmiş bir isim. Bunların arasında Van'dan bir araca bomba koyup Ankara'ya getirip Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a suikast yapılıyormuş gibi bir ihbarda bulunup o aracı yakalatmak da var. Yani hem suçu işliyorlar hem de o suçun yakalanmasını sağlayıp başarı ödülü alıyorlar. Recep Güven'in kariyerinde bu başarı ödüllerinden 200 tane var. Polislik kariyeri boyunca 200 başarı ödülü almış bir ismin adını çok daha fazla duymamız gerekirken biz Recep Güven'in adını usulsüz dinleme operasyonuyla, Diyarbakır Emniyet Müdürüyken PKK'lılara ağlamasıyla ve o dönem PKK'lıların cenaze törenlerini rahatça yaptırmasıyla duyuyoruz.
Peki 15 Temmuz darbe girişiminde Recep Güven ne yapıyor? Mahrem abilerinden aldığı emirle kendisi gibi Emniyet İstihbarat Daire Başkanlığı'nda şube müdürlüğü yapmış Gürsel Aktepe ile beraber Emniyet İstihbarat Daire Başkanlığı'nı basmaya gidiyor. Ve Recep Güven 15 Temmuz darbe girişiminin başarısız olması sonrasında kaçarken Gürsel Aktepe ve yanındaki diğer FETÖ'cü emniyet müdürleri tutuklanıyor. Gürsel Aktepe'nin de Adil Öksüz'le beraber Ankara İlahiyat Fakültesini bitirdikten sonra 1990'lı yıllarda Emniyet İstihbarat Dairesi'ne girdiğini ve Emniyet İstihbarat Daire Başkanlığı dışında neredeyse hiçbir görev yapmadığını ve FETÖ'nün emniyet içerisindeki kritik önemli isimlerinden biri olduğunu hatırlatalım. Ve Gürsel Aktepe 15 Temmuz darbe girişimi sırasında Emniyet İstihbarat Daire Başkanlığı'nı basma nedenini şu şekilde açıklıyor. Benim olaydan hiçbir haberim yok. Bana bir ilaç içirdiler. Uyandığımda İstihbarat Dairesi'ndeki odadaydım. Oysa kamera görüntüleri Gürsel Aktepe'nin ve yanındaki diğer emniyet müdürlerinin ve Recep Güven'in o gece yaptıkları bütün işlerde şuurlarının son derece açık olduğunu ve yaptıkları faaliyetlerin son derece farkında olduğunu gösteriyor. Fakat Recep Güven 15 Temmuz darbe girişiminin başarısız olması sonrasında kaçıyor ve 15 Temmuz darbe girişiminden bu yana biz Recep Güven'in nerede olduğunu bilmiyoruz. Ben Recep Güven'in yurt dışına kaçabildiğine ihtimal vermiyorum. Kendisi halen örgütün kurmuş olduğu gaybubet evlerinden bir tanesinde saklanıyor muhtemelen. Yurt dışına kaçma ihtimali olsaydı çoktan Recep Güven'in adını farklı bir şekilde duyardık. Kendisi 15 Temmuz darbe girişimi sonrası gaybubet evlerine saklanan firari emniyet müdürleri gibi bir gaybubet evine saklanıp orada yaşamaya devam ediyor büyük ihtimalle. Recep Güven 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında firari durumda ve polislik kariyeri Fethullahçı terör örgütünün emniyet mahrem yapılanmasının bir özeti gibi. 1979 yılında başlayıp 15 Temmuz darbe girişimine kadar devam eden bir kariyer Recep Güven'in FETÖ'deki ihanet kariyeri ve kendisi halen firari. Biz Fethullahçı terör örgütünün kirli yüzünü, örgütün karıştığı kumpasları, örgüt firarilerini anlatmaya devam edeceğiz. Bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yeni videolar için bildirimlerinizi açmayı ve bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Desteğiniz için teşekkürler.